Şimdi neredesin? Sinema severler bu hafta dram, gerilim ve korku sahnelerinden oluşan ikisi yerli altı yeni filmle buluşuyor. <laughs> Küçücük bir nokta. İlk filmimiz kuantum konusunda çekilen ilk Türk filmi Eş Ruhumun Eş Zamanı. Yönetmenliğini Türkiye'de kuantum teknikleri konusunda öncü olan Şanal Günseli'nin yaptığı filmde gerçek bir eş hikayesi anlatılıyor. Senaryosunu Şanal Günseli ve Işık Elçi Günseli'nin kaleme aldığı, Musa Uzunlar ve Deniz Sekin'in konuk oyuncu olarak yer aldığı filmin başrollerini Aylin Kabasakal ve Uğur Çavuşoğlu paylaşıyor. Ya sunulanı kabul eder. Hayatlarında aynı şeyleri yaşayan bir kadın ve bir erkek evleniyor, boşanıyor ve bir oğulları oluyor. Geçmiş korkuların gölgeleri onları hep izliyor ama onlar yılmıyor. Bir süre sonra kendilerini bir masal dünyasının içinde buluyorlar ve rastlantıların eli onlar için çalışmaya başlıyor.